Arkadaşlar merhabalar, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni yılın ilk videosu sizlerle arkadaşlar. Bu yılda umarım her şey gönlünüzce olur. Sevdiklerinizle birlikte başta sağlıklı, huzurlu, mutluluklu ve bir o kadar da başarılı bir yıl sizlerin olsun arkadaşlar. Bu arada video like atıp kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bu yıl umarım bizim yılımız olur. Şimdi şöyle bir inelim. Emanetimiz olan bu şehri Georgopol'u tekrardan fethedelim arkadaşlar. Gaza geldim, evet. dört kişi oraya atladı. Bir buraya, üç de buraya. Kaç etti? sekiz yapar. Evet. Lan. V S S'te bir gıdıklayayım. <laughs> Paraşüttekilere bak nasıl atlıyor. Bak bak. Arkadaşlar partiye denk geldik herhalde Georgopol'da. Gel oğlum gel. Yeter sizi gıdıkladım. V S S'i o yüzden bıraktım. Lan Kar doksan sekiz bulmuş. Bu arada çok kalabalık. Çok kalabalık. Bu hoşuma gitti. Bu hoşuma gitti. Kırmızılı. Şşş. Sen ne yapıyorsun? Kar doksan sekizde adama kilitlenmiş. Oho. Güzel refleksiz kardeş. Tebrik ederim. Şimdi. Şöyle bir bakacağım. Oğlum bir dakika, bunun şarjörü bir saatte doluyor ya. Lan. Oğlum ne öyle geliyorsunuz? Ha, aslan parçasına bak, bir de yumruklayarak geliyor arkadaşlar ya. Yumruk atmaya geliyor. Bak bak bak, hareketleri kes ya. Bu neymiş? A K M. Tamam, severiz kardeşim. Aha. Gel. Gel seni bir alayım. Seni de bir bayalım. Güzel. Şimdi şu hangarda galiba iki ekip birbirine girdi arkadaşlar. Bayağı kalabalık burası. Bu tarafta da birini görmüştüm ama seslerden ötürü bu tarafta değil. Nefes nefese kaldık ya. Bak. Tamam. Sen ne yapıyorsun?
Baba.
Bak bak, Kar doksan sekizi nereye saklamış kardeşim benim ya. Ama şimdi iki otomik devam edeceğim. Şu an Kar doksan sekizlik bir durum yok. O ne? Seni de bir alayım. Hangarda bir sessizlik oldu. Daha demin Uzi ile kill alıyorlardı ama şöyle bir bakacağım. <laughs> Son anda ya, elimde D P olmasaydı büyük ihtimalle bir tık sıkıntıydı durumumuz.
Delirttin lan beni. Lan beni.
<laughs> Ama sen ne yapıyorsun ya? Kardeşim benim. Oba, güzel loot. Güzel loot. Bütün loot size çıkmış. Yalnız bir bandaj veya medkit olsaydı çok güzel olacaktı. Şu öndeki lootlara da bakabilirim. Bunlar burada birilerini yedi galiba. Evet, şurada da bir loot var. Scar. Scar şimdilik Scar kardeşim. Hiç gerek yok. Ay ne kadar güzel espriydi. Evet. Arkadaşlar güldünüz değil mi esprime lütfen ya. Bu arada ön tarafta... Lan!
Bak bak bak. Gel. Aslan. Bilmiyor musun beni öldürmeyen mermi güçlendirir. Ha. Hadi bakayım. Az daha gidiyorduk ya. Evet şöyle ön tarafa doğru oynayacağım. Solda çatışmalar devam ediyor arkadaşlar. Direkt yakına girmek istemiyorum. Evet. Ters açı yaparak daha iyi bir pozisyon elde edebiliriz. En azından iki ekibi de görmüş olurum. Buradaki Kar doksan sekiz şimdilik beni beklesin. Oğlum bak, haritayı temizlersem, daha doğrusu Georgopol'u temizlersem dönüp o Kar doksan sekiz alacağım. Şimdi çift otomatik daha faydalı olacak. Bu arada arkadaşlar yani yeni yılla birlikte umarım bizim için her şey çok güzel olur. Yani ben de sizden desteklerinizi bekliyorum. Artık bu yıl lütfen videolara like atıp güzel yorumlarınızı paylaşıp üstüne kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bu yıl umarım başarılı ve güzel bir yıl geçiririz sizlerle birlikte. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakayım. Normalde biraz daha sağlı gidecektim ses vermeyip ama şu an kendilerini belli ettiler. Bu güzel oldu. Boş geçmeyelim yani orada. Aha, hala kapışıyorlar. Gördüm seni. Hadi bakayım. Bu direkt öldü. Bence burada birisi daha olabilir arkadaşlar ya. Bayağı atlayan oldu. Bende on bir kill var. Son zamanlarda böyle oyunun, daha doğrusu ilk indiğim yerde son dakikada böyle talihsizlikler yaşıyorum ve birkaç videomuz yandı maalesef. O yüzden emin olmadan hareket etmeyeceğim. Bu çünkü enteresan kaç... Aha, harbiden biri var. Dur bakayım. Kardeş. O bizim lootumuzdu yanlış. Ama. Allah Allah. Oo. Bu ne güzel lootmuş aslan parçası ya. sekiz x'ler. Bu iyi oldu. Şuradan kar doksan sekize çekelim. Lan. Hadi bakayım. Aa, iki kill birden geldi. Tamam, bunlar acaba aynı takım mıydı? Niye öyle oldu? Ben de fark edemedim. Güzel arkadaşlar. Georgopol'dan on üç kill ile çıkacağız. Ee, daha fazla kimsenin olduğunu düşünmüyorum. Bakalım bu maç nasıl olacak? Fena bir başlangıç olmadı ama kalan kişi sayısı maalesef azaldı. Yani yapacak bir şey yok. Güzel bir temizlik. O yüzden like atmayı unutmayalım. Hadi bakayım. Şimdi aha. Bak. Orada bir araba var. Acaba kaç kişiler? Bir kişi. <laughs> Oğlum. O nasıl bir geliş ya? Beyefendi bir bakar mısınız? Tamam.
Bu yakındı. Bir daha bak. <laughs> Hadi bakayım. Bu arada bir gözümde School'da arkadaşlar. O taraflarda biliyorsunuz genelde çok kalan kişi oluyor. Acaba senin arkadaşların nerede? Oğlum nereye süründün lan? Kardeşim bak ya nerelere gitmiş. F iki mi atıyorsun? Çağır çağır arkadaşların da gelsin. Seni bir alayım. Tamam. Uzatılmış hızlı çekim. Bu güzel oldu. Aha gördüm. Lan. Kardeşim bir sakin ol. <laughs> Hadi bakayım. Oğlum ne kadar hareketlisin ya. Bir yerinde duramadı yalnız. Güzel. Tertemiz. Şu arabanın canı daha iyi. Bu galiba bunun arkadaşıydı. Direkt öldü. Yani farklı bayraktan da oynayabiliyorlar. O yüzden çok fazla burada oyalanmayı düşünmüyorum. Yeni alana doğru ilerlemem lazım. Oo. Araba full. Araba full. Şöyle bir gel gel yaptım onlara ama. Bence yeteri kadar atarlaştık. Nereye gidiyor bunlar ya? Dur bakayım, bence dönüş yapabilirler diye düşünüyorum. Oo, alanı da bu arada prizona doğru attı. Şöyle bir genişten alacağım. Aha. Acaba aynı ekip mi ya? Boğaza binmişler. Dur bakayım. Lan! Delirttiniz lan beni. Yalnız o spreylere bir tanesini bile düşüremedim arkadaşlar ya. Tamam. En azından yerlerini kilitledik bunları. Dur bakayım. Şöyle bir açı değiştirip kafalarını karıştıracağım. Adamlar atarlı çıktı ya. Nasıl olur? Benim arabayı görmemeleri lazım. Yoksa delik deşik ederler arkadaşlar. Tamam, buradan görmezler. Oo, professional player'lara denk geldim arkadaşlar. üç tane smoke atmışlar. Bir tanesi sola açıyor. Nasıl ya? Gerçekten headshot gitmedi mi?
Oo, ilerideki buggy'yi aldı. İki kişi orada. Sağda da bir buggy var. Ah be, kulağının tozunu aldım kardeşim. Bak cidden. Ama nasıl ya? Tamam. Bir tanesi burada. İki orada, iki burada galiba. Bak bak bak. Kör oldum. Arkadaşlar bu nasıl oluyor ya? Vallahi üç x'in hassasiyet ayarlarıyla bir oynayayım ben. Bir oynayayım. Şöyle bir lazere geçelim. Adamlara şimdi bir özgüven geldi. Attığımı vuramadım. Dördü birden etrafımı saracak. Sakin, sakin. Sen beni oyalayacak kişisin, farkındayım. Öbürleri büyük ihtimalle rushlamaya geliyor. Dur bakayım, şöyle bir genişten alalım. Evet, tam da tahmin ettiğim gibi. Tam da tahmin ettiğim gibi. <laughs> Adamların arabasını nasıl şey yaptıysam var ya. Kin tutmuşlar bana ya. Oğlum bir sakin olun ya. Bir kendinize gelin, dur. Ben sizinle oynayacağım. Tamam. İleride drop atmış. sekiz kişi var. Oğlum oyunun başına denk gelseydiniz çok farklı olurdu. Orta seviyesinde, oyunun orta kısmında çok fazla fight atmadığımız için. Elim soğuk. Ona denk geldiniz. Ama şimdi bir canlandım. Dur bakayım. Buradan daha iyi bir açı yakalayabilirim sanki bunlara karşı. Bak bak, bir tanesi buggy ile gidiyor. İki kişiler. İyi, en azından dörtlü gezdirmiyoruz artık. Dur bakayım nerede duracak o. Can basmaya durabilirler. Ya da arkadaşlarını beklemek için. Aha lan. Takla attı. Bir tane yedi. Ha şöyle ya, lazerle ne güzel, daha güzel atıyorum. Tamam, şimdi nazarım değmesin. Evet, çok güzel nazar değdiririm. Bugün spreylerimde bir anormallik var arkadaşlar. Ama alırım. İki baygın. Bu güzel oldu. Ee, bunların öbür iki arkadaşı nerede acaba? Onlar da uzaktaki buggy'ye gitmiş olabilirler. Belki o yüzden bir tık geç kalmışlardır. Dur bakayım. Oğlum şş, arkadaşlarınız nerede lan? Ha? Acil mermi çekmem lazım. Biraz da mermim az diye ıskaladım arkadaşlar. Yani üzerimde bir baskı vardı. Hemen şimdi şey yazmayın lütfen yorumlara. Lütfen. Rica ediyorum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bak öbür, öbürünü bitirmedim. İki kişi buraya oynasınlar diye oynamışlar. Güzel. Nerede acaba bunlar? Bir tanesini gördüm. Tepede. Oğlum tamam lan bir sakin ol. Araba bana lazım ya. Hemen intikam almaya geliyorsunuz ya. Gel gel. Kar doksan sekiz atıyor biri. Bak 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 nasıl koşuyorlar. Bir dakika. Şimdi. Sen arabaya mı bineceksin? Ha? Oğlum orada iyi ki bir ıskaladım. Size bir yürek gelmiş ya. Bu arkadaşına sürünürken öldü. Lan neye ateş ediyorsun sen? Allah Allah. Arabaya ateş ediyor. Arabaya ateş ediyor. Arabaya ateş ediyor ya. Delik deşik oldun ya. Vallahi uzun zamandır böyle güzel kapışmamıştım. Gerçekten hoşuma gitti. Bakalım bu kapışmayı kim kazanacak? Şu an bir versus biriz. Fakat onun kafasında şöyle bir soru işareti var. Yukarıda büyük ihtimalle arkadaşı bağırıyor. Gel beni al. Al beni lan diye. Buggy burada. Bu sürünmüş mü acaba? Allah Allah, göremediğim bir açı mı oldu? Vallahi olmuş. Kardeş. Seni uyandırtır mıyız ya? Ama yeter ya. Ama yeter. Gel. Bir baksana. Aslan. Arkana yaslan. Apollo yargı modunu şu an açtı kardeşim. Hadi bakayım. Arkadaşlar yani. Nasıl bir kapışma olduk ya? Önce ıskaladım keskin nişancıyı. Ondan sonra spreyler gitmedi. İkili gruplara ayırdım arabalarını patlattığım için. Ama çok güzel bir kapışma oldu. Gerçekten uzun zamandır böyle heyecanlı bir dörde bir atmamıştım. Evet. Son dört kişi kaldı. Acaba bir ekibe karşı mı tek başıma kaldım? Bilemiyorum. Yukarı drop atmış. Yani bir tık şu tepeden tırsmıyor değilim arkadaşlar. Çünkü orası bana göre ters açıda kalacak. Yükseklik avantajını da vermiş olacağım ve bir spreye gidebilirim. Fakat buradakiler prizon içinde de yatan olabilir. Hmm. Bir tanesini gördüm. Yalnız bir kişi vardı orada. Acaba o beni gördü mü? Dur bakayım. Görmemiş gibi takılıyor. Bak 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 bak. Kaskı üç seviye. Büyük ihtimalle headshot atsam bile düşmeyecek. Şöyle bir bakalım. Alan da çok önemli. Şu an sadece bir kişi gördüm yalnız ya. Oğlum sen de mi sola girdin?
Yerim bence güzel. Dediğim gibi bir tek arkalanırsam sıkıntı şu tepe kısmından. Yani bir de şurası. Aslında iki taraftan da gözüküyoruz. Aşağıda birilerinin olacağını sanmıyorum. Çünkü alt taraftan ben geldim. O sese o kadar çatışmaya birileri arkalardı bizi. Aha. Bak bak bak. İki kişi de orada mı? Evet. Bir, iki. Bir tane de orada üç. Üç gördüm şu ana kadar. Vallahi bu maçı istiyorum. Aha. Aa, ayrılma yoksa fake atış mı yaptı acaba? Bu maçı istiyorum arkadaşlar. O yüzden sabırla win'e doğru ilerleyeceğiz.
A few moments later.
Evet. Bunlar şöyle sola doğru oynadı. Yeni alanı da verdi. Bu arada hakikaten yerim çok güzel. Oyun bu tarafa doğru daralırsa çok büyük avantaj elde etmiş olacağım. Bunlar kapışıyor mu? Fake atış mı atıyor? Anlamadım ya. Ha, biri yükseklikten düştü. Lan. Kesin var ya şu tepeden düştü aşağı. Bir tanesi de o tarafa doğru oynuyor. Biri solda var. Ama o kadar vurdum ya. Aha, A V M'li var. Oo, öbür adam da öldü. Çok güzel yani. Bana ölmedin, gittin kendini aşağı attın. Çok güzel oldu. iki versus bir kaldık arkadaşlar. Yani bir tanesinde A V M olması beni bir tık böyle bir temkinli oynamaya doğru itti arkadaşlar. Yani A V M affetmez biliyorsunuz. Şimdi bunların inişi prizonun girişinden olacak. Başka türlü aşağı atlayacaklarını sanmıyorum. O yüzden eski yerime dönersem sanki daha avantajlı bir konumda olacağım. Dur bakalım. iki kill kaçırdık ama bu iki kill alırsak bu sezonda arkadaşlar fix yirmi bir yirmi bir gidiyor maçlar yani. Bak bak bak. Oğlum ne yapıyorsun lan? <laughs> Aha, alana bayıldı. Dur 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 dur. Bana öl. Tamam. Bu çok güzel oldu. Arkadaşlar bu arada alana bakar mısınız ya? Direkt bana attı. Çok güzel bir konumdayım. Sol aşağıdan oynayabileceğini sanmıyorum. Yani kardeşim acaba A V M'li mi götürdüm? İsmine dikkat etmedim. Gördüm seni. Gördüm seni de kardeşim. O bina seni kurtaracak gibi değil yalnız ya. bir versus bir kaldık. Şöyle boost'u fullleyelim.
Şu büyük binanın arkasından, yani şu şu taraftan oynayabilir ya da şu hangarların oradan bana doğru gelebilir. Oğlum şş, yerin çok kötü. Aslan boşuna ateş etme. Dur bakayım. Ben burada çok güzel yerdeyim ya. Hakikaten ilk defa oyun şansı bu kadar benden yana oldu. Normalde hep böyle açıktan koşmak zorunda kalıyordum. Bu sefer var ya o kadar rahatım ki. Bak bak bak. Tamam. Aşağıdakini deneyecek. Ben sağdan oynar diye düşündüm ama soldan oynaması daha mantıklı. Fakat seni oradan geçirir miyim kardeşim? Ha? <laughs> Adam yalnız var ya ne yapacağını şaşırdı ya. Gerçekten şanslısın bu maç. Abi alanın güzelliğine bakar mısınız ya? Ve yüksekteyim. Yükseklik avantajı da bende. Çok güzel ya. Aha. Adamda armor kask hiçbir şey kalmadı yani. Bir bomba daha atayım.
Çünkü içinizde hala bomba atmasını bilmeyen hayvanlar var!
Bir de molotof deneyeceğim. Hadi kardeşim teslim ol. Yani çok çaresiz durumda. Umarım alan ölmez. Şöyle boostumuzu da fullledik tekrardan. Yalnız bunlar da e, gerçekten iyi kill almıştı. O yüzden saygılı bir şekilde bekliyorum yani. Hani oyunun mantığı basit. Alan avantajı bizde. Yükseklik avantajı bizde. Şu an win'e doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım. Alan da geliyor. Kardeşim. Gel, çağırmazdım acil olmasa. Aha bomba attı. Ee, oradan çıkacaksın şimdi. Sis yaptı. Lan. Hadi bakayım. Sislerin içinden çok vurmuştum <laughs> ben. Evet arkadaşlar, bir maçın daha sonuna geldik. yirmi bir kill'le win aldım. Gerçekten çok çekişmeli ve bir o kadar da heyecanlı bir bölüm oldu. Umarım izlerken sizler de keyif almışsınızdır. Bu arada tekrardan e, yeni yılın sizlere önce sağlık, sonra mutluluk, huzur ve başarı getirmesini diliyorum. Desteklerinizle birlikte arkadaşlar bu yıl umarım ben de e, çok güzel bir yerlere gelebilirim. Sizlerin sayesinde oluyor bu. O yüzden videolarıma artık iyi bir like atmanızı ve güzel yorumlarınızı yorum kısmınıza yazmanızı, aynı şekilde abone değilseniz abone olmanızı da rica ediyorum. Şimdi şöyle bir hasar kill oranına bir bakalım. Neler yapmışız.
Evet, totalde yirmi bir kill ve iki bin yedi yüz otuz hasarım olmuş arkadaşlar. Yaklaşık yirmi sekiz kill değerinde hasar vermişiz. Bu arada e, maç uzun sürmüş çünkü gerçekten son kısımlar çok heyecanlıydı. Herkes temkinli ve taktik açıdan güzel performans gösterdi. Ana silahımız da D P olmuş. Oyunun başında çünkü çok kill aldık D P ile. Bu arada bir videonun da sonuna geldik. Öncelikle hepinize tekrardan çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.